İlişki içerisindeyken pek fark etmemiştim ama bugüne kadar bayağı bir sweatshirt kaybım olmuş. Bunu normalde fark etmezdim. Tesadüfen geçenlerde eski fotoğraflarımın olduğu dosyayı açtım. Baktığımda çoğu sweatshirt'üm, ceketim şu an yok. Dedim Allah Allah. Nerede acaba bu kıyafetler? Sorguladım. Çünkü bizim ailede kuraldır. O kıyafet bana küçük gelirse kardeşime veririm, o giyer. Annem kolay kolay bir kıyafeti atmaz. Hatta kardeşime de küçük gelmeye başlarsa toz bezi olur o. Varlığını sürdürmeye devam eder yani. Ama sonra hatırladım. Birazdan geleceğim o konuya. Ancak öncelikle ilişki içerisinde yaşanan eşya alışverişini düşündüm. Genelleme yapmadan kendimi ve çevremdekileri baz alarak konuşacağım. Çoğu arkadaşım kız arkadaşlarının tokasını gasplayıp duruyor ki her ne kadar romantik olsa da bunu da abartmamak gerekiyor. Yani örneğin bir arkadaşım kızın kedili tacını çalmıştı. Ya ne gerek var? Diğer yandan da çoğu kız arkadaşım erkek arkadaşlarının sweatshirt'ünü gasplıyor. Aslında baktığında çok tatlı bir olay gibi gözüküyor değil mi? E kesinlikle öyle zaten. İlişkide birbirinize bir şeyler hediye etmeniz çok güzel bir şey. Ama arkadaşlar bunun da bunu çıkarmamak gerek. Böyle konuştuğuma bakmayın, yaram olduğu için gocunuyorum. Dediğim gibi her iki tarafında abartmadan birbiri arasında eşya alışverişi yapması çok hoş. Mesela ben hediye almayı çok severim. Özel bir gün olmasına da gerek yok. Kişinin hoşuna gideceğini düşündüğüm ufak şekerli market oyuncakları, işte sürpriz yumurtalar vesaire bana alındığında da hoşuma gider. Çünkü evde bir anı kutum var. Çevremdekilerden gelen tüm hediyeler oradadır. Değer veririm böyle şeylere. Ama bundan yıllar önce ben çok profesyonel bir şekilde gasplandım. Nasıl mı? Ta lisede bir kız arkadaşım vardı. Bu kıza çıkma teklifi edene kadar göbeğim çatlamıştı. üç ay platoniktim. Uzun bir süre gibi görünmese de benim için üç seneye bedeldi. Bir türlü cesaretimi toplayıp açılamamıştım. Evet, bu arada o dönemler çıkma teklifi vardı. Keşke şimdi de olsa. Neyse, bu başka bir videonun konusu. Kıza çıkma teklifi ettim sonunda, kabul etti. Her teneffüs beraberiz. Haftanın beş günü okul var. Koşa koşa kıyafetlerimi giyip okula gidiyorum. Ama okul kıyafeti çok kötü olduğu için pek memnun değildim ben bu durumdan. İyi yanı okul lakosunun üzerine sweatshirt giymemize bir şey demiyorlardı. Ben de o zamanlar bir mizah dergisinde çiziyordum. İşte oradan kazandıklarımı biriktirip sweatshirt alırdım. İnsan ilişkisi olunca daha bir dikkat ediyor kendine. Öyle böyle biriktirip aldım alacağımı. on tane sweatshirt'üm vardı. Her gün farklı giyiyordum. Bir de insan kıyafetine özen gösterince ekstra bir özgüvenli hissediyor. Neyse, bizim bu hanımefendiyle yaklaşık dört ay süren bir ilişkimiz oldu. Ama o dört ay içerisinde on tane sweatshirt'üm gasplandı. Ne bileyim, beğendiği oluyordu, üşüdüğü oluyordu, oluyordu da oluyordu. Ben de gerçekten maneviyatı olmayan kıyafete ya da eşyaya değer veren birisi değilim. Herhangi bir arkadaşım atıyorum kolyemi beğendi, çıkarıp hediye ederim. Ama bu durum ilişki bitince farklı oluyormuş. Yani bende de bir huy var. İlişkim bitse dahi tutup da verdiklerimi geri istemem. Ya istenmez zaten. Ama arkadaşlar artık ben Fikri Kereviz değilim. Bana Fikri Keriz diyebilirsiniz. Ha bak aklıma ne geldi. Geçenlerde Sedat bir hanımefendiyle buluştu. Ama artık nasıl bir konuşma yaptıysa kız bunun kahvaltısını, öğle yemeğini ısmarlamış, üstüne akbiline aylık yapmış.
<laughs> Vallahi helal olsun üstad. Abi bir dakika ya, ben Sedat'ı bir arayayım. Telefon nerede? Şu olayı bir de o anlatsın.
Alo.
Alo, ne yapıyorsun?
İyi kanki, ne yapayım? Evdeyim.
Ha iyi. Ben de şimdi bir tane video yapıyordum da aklıma sen geldin. Şu geçenlerde bir kızla buluşmuştun ya sen.
Hı hı.
<laughs>
Evet, buluşmuştum.
Onu şöyle bir ufak özet alabilir miyim? Dedim ki ben videoda Sedat dedim üstattır şöyle böyle falan. Bir de dedim Sedat anlatsın bunu.
Kanki şimdi e, biliyorsun ki böyle muhabbet ortasında şaka yapmayı falan çok seviyorum ama bazen onun dozu kaçıyor. Ben böyle çok fazla fakir şakası yaptım, tamam mı? Karşı tarafı güldürmek için. Başardım ama gerçekten güldü. Ondan yana sıkıntı yok da. Herhalde fazla abarttım ben bu durumu. Benim hesabımı ödedi. Sonra ayrıldık. <laughs> Hesap, hesabı ödedikten sonra yürümeye başladık. Dedi akbilinde para var mı? Ben hala şakayı devam ettiriyorum. Ya öyle falan yapıyorum. Akbilime paramı da koydu. Sonra <laughs> baktım işler ciddiye biniyor. Dedim yani hani bu ben normalde bu kadar fakir değilim en azından gibi şey. Omzuma vurdu. Teselli dokunuşları ve ayrıldık orada. <laughs>
Teselli dokunuşu. <laughs>